İhtiyaçlar sizde, teknolojiler MediaMarkt'ta. Yeni Galaxy Z Fold 6'ya 8.000 liraya varan ek takas indirimiyle sahip ol. Üstelik Denizbank ve Zip kredisiyle faizsiz masrafsız 3 taksit fırsatıyla. Siz de MediaMarkt'ta gelin, okula dönüş döneminde ihtiyacınız olan teknolojileri keşfedin.
MediaMarkt'la tam zamanı.
Milli arayı geçtik. Hocam çok güzel performans, tebrik ediyoruz. Güzel bir oyun vardı. İnşallah istikrarı devam edecektir. Bir Kerem Aktürkoğlu performansı izledik ki sonrasında onun yokluğunu ne kadar arar Galatasaray diye tartışmalar başladı.
Solo. Evet. Bir kere daha haklı çıkmanın gururunu yaşıyorum. Şimdi en iyi ben Çağrı'yla burada çok futbol muhabbeti yaparız şeyin aşağısında. Ortak yönümüz var çünkü. Daha doğrusu ortak bir sevdamız var Çağrı'yla. Futbol muhabbeti yaparız. Ben hep şöyle söylerdim. Burada da yayında da söylediğimi hatırlıyorum. Mesela Fenerbahçe Galatasaray derbileri oynanıyor ya. Bu Kerem Aktürk'ün oynadığı süreden bahsediyorum. 3 sene mi 4 sene mi? Mesela ben son özellikle 2 sene. Mesela ben Galatasaray'da Icardi oynar mı oynamaz mı Fener'e karşı hiç tedirgin olmam ben. Oynasın. Ne yapayım? Ha şimdi de sakatlığı var. İnşallah geçer gelir oynar. Oynasın. Mesela ben Galatasaray'ın en etkili oyuncusu değil mi? Golcü oyuncusu kim dersen Icardi derler. Ben mesela Fenerbahçeli olarak Fenerbahçe Galatasaray maçında Icardi oynayacak, oynayacak mı falan diye hiç dert etmem. Ben hep kaç 3 senedir 4 hep şey derim buna. Kerem oynuyor mu abi?
Kerem'i merak ettim.
Kerem oynamıyorsa kart cezalıysa falan öyle bir rahatlarım. Anladın mı? Ya ben Kerem'i tehlikeli bulurum. Özellikle Fenerbahçe Galatasaray derbilerinde diyelim. Ben böyle derdim. Millet bana diyor ki ya Galatasaray seyircisi bile herifi beğenmiyor. Sen ne kadar beğeniyorsun diye falan eleştirirlerdi. En tehlikeli bulduğum adamdır benim Kerem. Kerem Aktürkoğlu gitti. İşte söylenti var. Seyirci kaçırdı. Yönetim sattı. Yönetimin satmasını anlayamam ben. Kerem istedi. Kerem istedi de niye istedi yani Kerem? Niye istedi?
Ferdi gibi bak hocam. O da istedi gitmek.
Evet. Evet. Ferdi 6 sene oynadı, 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 oynadı. Fenerbahçe seyircisiyle hiçbir sorun yaşamadı. Benim bildiğim büyük bir sorun yaşamadı. Değil mi? Ve Fenerbahçe taraftarlarının Alex de Souza'dan sonra, o dönemden sonra hemen hemen en çok sevdiği oyuncu oldu. Hatta sevgisi Arda Güler sevgisinin bile çok önünde yani. Çok önünde. Aidiyet duygusu, profesyonelliği, performansı değil mi? Öyle bir durumda adam kendi isteğiyle artık 6 sene misyonumu tamamladım dedi. Kerem Aktürkoğlu öyle mi? Yani o böyle miydi? Kerem Aktürkoğlu başarılı ya da başarısız. Ben başarısız olduğu dönem pek hatırlamıyorum. Hep böyle seyirciyle arasında bir şey oldu adamın.
Onda bir eksiklik hissettiler. Son vuruşu yok, top kaybı çok falan diye yorumlandı.
Tabii ki. Tabii. Çok gol kaçırıyor falan filan anladım sorun. Sorunlar sırf seyirciyle de kalmadı.
Ben bir ara ne zaman sosyal medyayı açsam ya da bir önüme televizyon, gazetede bir haber çıksa Kerem Aktürkoğlu'nu darp edilirken görüyorum. Öyle bir durum vardı bir sene, bir ara. Ne o arkadaşı?
Marcao.
Marco 80 milyonun önünde bunu dövmedi mi canlı yayın maçında? Canlı yayın televizyonu maç verirken, maç oynanırken. Sonra Florida Milano'da birkaç kere kavga etmiş birileriyle. O gizlendi, mizlendi insanlar. Şimdi çocuk bir de böyle takım içinde takım arkadaşlarından mobbing yedi o dönem. Adam bir türlü huzurlu olmadı adam. Ve bu ara çok iyi performanslar veriyor. Yani adam belki de burasına geldi. Belki de kendi gitmek istedi. Ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Bir şey düşündüler. Ne düşündüler bilmiyorum. Mesela Okan Buruk niye diretmedi? O da tuhaf. Ben şimdi 2 senelik Galatasaray'ı şampiyon yapan hoca ben olsam, tamam mı? Yönetimi devirecek güce sahipsin. Bak yönetimi devirecek güce sahipsin. O yönetimin aklıyla herhalde hareket ediyor. Ya ben derim ki mesela satmayın ya. Satmayın. Sakın Kerem Aktürkoğlu'nu satmayın. Falan derim yani.
Ne yaparım derim bir kere.
He, evet yani bu oyuncuyu satmayın kardeşim. Yerine biz şunu alacağız. Yok abi yok. Onu alırsanız alın. Kerem kalsın falan der. O da herhalde de tamam ya verin gitsin falan demiştir. İşte yerine bir şey yaparız falan filan. Hani öyle deneyecek bir oyuncu mu? Millete göre olabilir. Bana göre değil kardeşim. Açık söylüyorum. Ben hani bir laf vardır da şu öyle olsun da çamurdan olsun. Ben futbolcunun bir kere önce şuna bakarım. Bir forvet oyuncusu özellikle. Süratli mi kardeşim? Süratli mi kanat oyuncusu? Süratli mi? Çamurdan olsun. Yani sürati yoksa bir kenar kanat oyuncusunun ben içim ısınmıyor benim. Ben süratli futbolcudan zarar gelmez kardeşim. Tabii futbolcuysa.
Ama Tadiç diyecekler sana o zaman.
He?
Tadiç diyecekler sana.
Tadiç büyük futbolcu.
Ama hızlı değil, süratli değil.
Tamam başka ya işleri var ama ben mesela Tadiç kanat oyuncusuyken hani benim kanatlarım Tadiç olsun falan demem. Ben mesela Maximin iş yapmasa da ben Maximin gibi kanat oyuncuları seviyorum. Hatta formdayken mesela bir Zaha. Zaha gibi oyuncular seviyorum. Ziyech çok kaliteli ama Ziyech benim için kanat oyuncusu değil. Ben sevmem. İrfan Can Kahveci müthiş sezonlar geçiriyor. Evet. Geçen senenin bana göre değil mi? Starı. Evet. Ama bir kanat oyuncusu mu? Ben
Cengiz'i daha çok sevebilirsin belki o zaman.
evet. Yani benim kriterlerime daha çok uyuyor. Çabuk, süratli, defansın arkasına, bekin arkasına 30 metrelik koşular atabilen, yani kanat oyuncu profili deyince ben öyle görüyorum. Ben öyle seviyorum. Ben 100 metreyi 1,5 saatte koşan klas da oyuncu da olsa öyle oyunculardan kanat oyuncusu yapılmasını tercih etmiyorum. Eden hocalar var. Zaten sol ters ayakla oynatıyorlar. İçeri alıp nasıl koşamaz. İçeri alıp sol ayağıyla içeri kessin. Oyun zekası yüksek Tadiç'in tamam ayrı. Ama ben elimde süratli kanat oyuncusu olsun dursun kardeşim. Bir yerde mutlaka birilerinin canını yakarsın.
Çabuk süratli oyuncu.
Çok arayacak değil mi eksikliğini Kerem'in?
Sprint. Bence. Çünkü ben diyorum ya, Fenerbahçe Galatasaray derbilerinde Kerem Aktürkoğlu oynuyorsa en tedirgini oyuncu oydu.
En tedirgin olduğun oyuncu oydu. Şimdi tabii bu durumda gene en ön plana çıkan isimlerden Barış Alper'in de performansı merak ediliyor. Nerede oynatacak?
Evet.
Çünkü Osimhen, Icardi, Batshuayi gibi birinin yerinde o mevkide oynayamayacak. Sağ tarafta Ziyech mi Yunus mu o tartışmalar var. Ya da Barış Alper'in 3-5-2'lik sistemde nerede oynayacağı meçhul. Okan Hoca şimdi ne yapacak diye soruluyor.
Meçhul değil, belli. Bana göre belli. Ben 3-5-2'yi düşününce o 5 diyorsun ya, 3-5-2'nin en sağ dışındaki çizgideki adam Barış Alper olacak. Yani orayı böyle işte 60-70 metreyi o sağdaki adam kullanır. İki santrafor Osimhen'le Icardi olacağı garanti. Değil mi? Garanti. Arkadaki beşli eğer 3-5-2 ise arkadaki beşlinin en sağ, yani klasik deyimle sağ bek. Çünkü o 3-5-2 kime göre 3-5-2? Top rakibe geçti mi, kendi yarı sahasına çekildi mi? Onlar ikisi bek olurlar zaten. 5-3-2 olur bu sefer. İşte o beşlinin, arkadaki beşlinin en sağ dışındaki Barış Alper olacak.
Barış olacak.
Sol taraftaki de büyük ihtimalle yeni aldıkları Jakobs olacak.
Jakobs.
Ha. Jakobs sol stoper oynatıp bu yeni bir transfer uğraşıyorlar ya, Zalewski denen oyuncuyu en solun dışında oynatacaksın o zaman.
Zalewski.
Yani Jakobs'un oynaması gereken yerde o sol bek dediğimiz kısımda o Barış Alper en sağda, neydi Zalewski.
Zalewski.
Hep de böyle zor isimler alıyorlar abi ya. Zalewski. O oyuncu iki kanatları Zalewski ve Barış Alper olacak. Eğer Zalewski transferi biterse, ki bana göre biter. Biter. Biz bu gece biter. Bu program akşama yayınlanır. Bizim bitmek zorunda.
Bitmek zorunda mı?
Onun için biter diyorum. Bir şey bildiğimden değil. Biter. Çünkü bitmezse uçak biter. Uçak havadayken Zalewski içinde yoksa uçağın havada yakıtı bitebilir. Allah korusun. <laughs> Aa, evet tabii, para içindekiler paraşütle kendilerini, siz Türkiye'ye dönün biz burada bir adaya atlıyoruz diye paraşütle aşağı atlayabilirler.
İçinden biri düşebilir.
Yani Türkiye'ye dönemeyebilirler içindekiler.
Çünkü camia o konuda ısrarcı biraz.
Tabii ki yani, tabii ki yani.
Sen Osimhen'i aldın da bu adam neyle beslenecek diyorsun yani.
Evet öyle diyen var. Hatta en basiti şudur. Abi sen eğer Kerem Aktürkoğlu'nu satıyorsan, değil mi? Oraya bir tane sol tarafta motor gibi gidecek gelecek bir adam alacaksın. Çift santrafor oynayacağın için. Bu da Zalewski olur. Ya da Fener'in aldığı Kostić mesela çok uygundu 3-5-2'lik bir sisteme. İşte o bile mesela Kostić Fener'de ne oynayacak diye Fener'de de bir tartışma oluyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla oraya Zalewski'siz bomboş dönersen söylüyorum yani uçağın içindekiler paraşütle havada bir adaya atlayabilirler. Bu ülkeye gelmeleri biraz kargaşalı olur yani. Yani sıkıntı olur. Dolayısıyla ben bunun biteceğini tahmin ediyorum. Burada zarar uzamasının zararı Galatasaray kulübüne olacak. Yani belki 2 gün önce halletseler 8'e 9'a olacak iş 10, 11'e 12'ye çıkacak. Ha, akıllıdır İtalyanlar. Ha, anladılar şimdi bunlar elleri mi atıyor?
Hele sona kaldı mı iş?
Tabii sona kaldın. Senin affedersin derler ya donuna kadar alırlar. Alırlar yani.
Sona kaldın, dona kaldın derler zaten.
Evet bu iş bilmemezlik. Onun için Galatasaray taraftarı bu yüzden zaten çok tepki gösteriyor. Kardeşim 2 gün önce uçağa gittiniz. Hani, Osimhen'i gittiniz yarım saatte kimsenin haberi yokken aldınız. Bu ne oldu bu iş nasıl böyle bir şey diye insanlar şeyde dolayısıyla bu baskının farkında giden yöneticiler artık ceplerinden mi verirler, <laughs> nasıl verirler? Biraz daha tuzlu olmak üzere her türlü Zalewski dörde evet artık kaçış yok.
2 ise 3'e, 3 ise 4'e, 4 ise 5'e alırlar diyorsun.
Anladın mı? Kaçış yok. Yoksa adaya paraşütle iniş var. Yani <laughs> hani kalsınlar yani orada. Öyle diyor zaten Galatasaray taraftarı. Bakıyorum sosyal medya. Siz de gelmeyin. Alamazsanız siz de dönmeyin diyorlar. Şimdi bunu gören insanlar artık cebinden oradan buradan verecekler, alacaklar. Ne olacağını ben de merak ediyorum. Şimdi herkes yorum yapıyor. 3-5-2'nin solunda bir iyi oynar, sağdan Barış gider falan. Göreceğiz, göreceğiz. Üçlü hemen oturur mu diyen var.
Senin dediğin gibi bir izleyelim bakalım.
Falan. Bunu, ya tabii ki abi. Ya bu böyle konuşulur mu abi? Galatasaray üçlü oynarsa çok fena olur. Bunu taraftar der. Güzel yazıyor. Galatasaraylı olmayanlar. Bunlar üçlü oynarlarsa elek olurlar. Birisi diyor ki üçlü tam Galatasaray'a göre. Ya doğrusu yorumcuların çoğu. Efendim sağdan Barış, oradan oraya 70 metre Zalewski kullanır. İki santrafor müthiş. Orta saha of of o var o var falan filan. Böyle ne.
Torreira'sı, Mertens'i falan filan.
Durun bakalım durun. Üçlü bir sisteme geçilsin.
Sara'sı.
3-5-2'yi bir oynasın. Değil mi? İki santraforlu bir görelim. Görelim. Bu Galatasaray'a uyuyor mu? Uymuyor mu? Zaten ilk maçta hemen anlarsın. Hemen. Hemen ilk maçta anlarsın. Hele o maç biraz zorlu bir maçsa. Bunu görmeden olur. Nereden olur? Göreceğiz bakalım. Olur mu? Veya müthiş olacak. Bir bakacaksın o Galatasaray niye bugüne kadar böyle oynamamış falan filan diye. Göreceğiz. Bunu göreceğiz zamanla. Ama Osimhen'le Icardi aklına gelince iki forvetsiz oynamama ihtimali yok yani. Yani çünkü abi mümkün değil yani.
Hangisini keseceksin ki?
Mümkün değil. Mümkün değil yani.
Ya da Icardi'yi mi kanada, Osimhen'i mi kanada, ikisi de olmuyor değil mi hocam?
Ben işte onun için bak. Hiç şimdi bundan alınacak hiçbir durum yok, tamam mı kardeşim? Hiç alınacak bir durum yok.
Büyük antrenör, dünya çapında bir antrenör işte böyle olunuyor. Anladın mı? Mesela Carlo Ancelotti, Osimhen'le Icardi geldi diyelim Real Madrid'e. Bir tanesi vallahi kulübede oturur. Hiç yani eğer tek santrafor oynayacaksa yani adam hiç Icardi kesersem ne olur? Osimhen'i oturtsam ne olur falan demez. Zaten onların öyle bir kadroları var ki. Hani oturtur adam, kimse de ağzını açamaz. Tamam mı? İşte ben sana söylüyorum. Mourinho yok Fenerbahçe'de. Dzeko böyle bir performans veriyor. Her maç atıyor. Atlar kaç 8 maç 8 gol falan oldu herif. 9 resmi maç 9 gol. Bir de milli takımda da atıyor. Bosna'da oynuyor adam, gidiyor Hollanda'ya, Hollanda'da gol atıyor. Şimdi böyle bir performans var. Bir de En-Nesyri de gelmiş. 20 küsür milyondan fazla bonservis. 1,5 ay uğraşmışsın Nesri. Şimdi burada Mourinho yok. Bu kadroya tesadüf bir Türk antrenör geldi. Herhangi birisi. Ya mümkün mü Nesyri'yi oturtması? Mümkün mü? Dzeko'yu yok. Yok. Oturtuyor bak adam. Nesyri yeni transfermiş. 3-4 haftadır bir Göztepe maçında oynattı. 70'te çıkardı. Oturtuyor. Avrupa maçında da, lig maçında da. Oturtuyor. Alanya maçında son 15 dakika kala sokuyor Nesyri'yi. Çıt yok. Gördün mü? Çıt yok. Böyle oluyorsun işte. Anladın mı? Mesela Guardiola. Vallahi oturtuyor abi. Vallahi Juan Alvarez'sin mesela, değil mi?
Klopp da oturtur, o da oturtur.
Arjantin takımın santraforu.
Hepsi oturtur diyorsun.
Otur kardeşim otur orada diyor, Haaland oynayacak. Anladın mı? Sen değilsin ama ben böyle tek santraforum böyle. Onun için Okan Buruk'un eli mahkum. Yani mümkün değil. Ya mümkün değil abi. Ben Osimhen'i aldım müthiş. Evet. Icardi dur. Sonradan gel. Olmaz öyle bir şey. Olmaz. Ha bunu bir kere Icardi kendisi müsaade etmez. Hemen Arjantin'e gider.
İki, medya istemez.
Ağrılara çıkar.
Üç, tribünler istemez.
Taraftar. Taraftar deli misin? Adamı ne yapar biliyor musun? Onun için ikili oynayacak. 4-4-2 mi olur? 3-5-2 mi olur? Ben onu bilmem. Göreceğiz. Bakacağız. Uygulamada da iyi tutarsa. Aa, Galatasaray'ın kadrosu üçlü. 3-5-2'ye çok yatkınmış ya. İki santrafor, arkası 3 stoper çok iyi falan filan. Belki de öyle diyeceğiz. Bilmiyoruz. Göreceğiz. Merakla bekliyoruz. Galatasaraylar tabii daha da merakla bekliyor. Vallahi yani bir kere çok güzel bir sezon olacak. İşte Mourinho'nun açıklamaları olacak. Okan Buruk falan ona cevap verecek.